Mehmet Akif, nasıl olmuş hamburger?
Harika olmuş.
Harika mı olmuş?
Hı hı.
Yani bu tarifi denesinler mi?
Denesinler.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mehmet Akif'le beraber hamburger hazırlayacağız. Öncelikle hamburgerimizin köftesini hazırlayacağız ve ilerleyen aşamalarda hangi malzemeler gerekiyor onu da göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlerseniz zaten hangi malzemelerin gerekli olduğunu göreceksiniz. Mehmet Akif de bana bu aşamada yardımcı olacak, değil mi babacığım?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu iş için öncelikle hafif yağlı kıyma kullanacaksınız lezzetli olması için. Yarım kilo bir kıyma var. Sonra şöyle benim deniz tuzum var. Değirmenden çekiyoruz. Deniz tuzu çok faydalı. Biliyorsunuz zaten. İçerisinde birçok minerali barındırıyor. Normal iyotlu tuzlara göre daha sağlıklı. Bu şekilde de tuzu verdik. Aşağı yukarı yani bir tatlı kaşığı kadar koyabilirsiniz. Tane karabiberim var. Biraz tane karabiber kullanacağım. Biraz da toz karabiber kullanacağım. Şöyle. Bu da toplamda yani aşağı yukarı bir çay kaşığı kadar bir karabiber koyabilirsiniz. Pul biber ise şöyle bir çay kaşığı kadar, yine fazla atmayacağım. Mehmet Akif acıyı sevmiyor, o yüzden. Sonra biraz daha kekiği atacağım. Hafiften bir lezzet versin, bir kokusunu versin diye. Yine bir çay kaşığı kadar atabilirsiniz. Sevenler daha fazla atabilir. Bir çay kaşığı kimyon atıyoruz. At babacığım.
Hadi sen söyle.
Tamam, at.
Sen beni söyle.
Evet, Mehmet Akif bir çay kaşığı kimyon atıyor. Bu aşamadan sonra karıştırıyoruz. Güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Baharatlar iyice birbirine geçene kadar karıştırın. Patatesleri hamburgere hazırlamadan önce biz bu şekilde yağ attık. Patatesler kızardıktan sonra tuzunu atın arkadaşlar. Eğer kızarırken tuzunu atarsanız çıtır olmaz. Şimdi ben bu kızaran patatesleri Tabağa alacağım. Daha sonra da hamburgerimizin yanında yiyeceğiz güzelce.
Şimdi söyle.
Evet. Kıymamızı iyice yoğurduk arkadaşlar. Bütün baharatlar kıymayla beraber özdeşleşti. Şimdi köftelerimizi hazırlamak için bir kavanoz kapağından yardım alacağız. Bu kavanoz kapağını kullanacağım. Siz de bu şekilde bir kapak kullanabilirsiniz. Onun üzerine bir buzdolabı poşeti geçiriyorum. Kapaktan kolay çıkarmak. Poşeti üstüne koyuyorum. Sonra da aşağı yukarı bir yani göz kararı aslında 100 gram falan gelir zannedersem bu köfteyi havasını alana kadar elimin içinde bu şekilde yuvarlıyorum. Bir sağa bir sola olacak şekilde. Yuvarladıktan sonra kapağın içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kapağın içine bastırarak yerleştirin. Zaten çıkarmanız kolay olacak poşet olduğu için. İyice düzeltin. Bunu niye yapıyoruz? Düzgün bir şekilde köfte elde etmek için sağ solu yamuk yumuk olmasın. Güzel, görüntüsü güzel olsun diye yapıyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz. Şimdi bunları zeminine streç koyduğum tepsime tek tek alıyorum ve daha sonra da sırayla kızartacağız. Önce havasını alın. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Daha sonra da kızartma aşamasına geçeceğiz. Köftelerimizin hepsini hazırladık arkadaşlar. Çok güzel görünüyor şimdiden. Yağımız biraz kızardıktan sonra arkadaşlar hazırladığımız bu köfteleri şöyle önden arkaya doğru bırakıyoruz. Üstümüze sıçramasın diye. Yağ daha az koyabilirsiniz. Bu kadar yağ gerekmiyor aslında. Biz patatesi kızarttıktan sonra arkasından da köfteleri bu şekilde bu yağda kızartalım dedik. Köftelerimizin bir yüzü kızardı. Şimdi çevireceğiz arkadaşlar. Ama beraber çevirelim. Parçalayacaksın bak köfteyi Mehmet abi.
Bak.
Şöyle tut beraber. Heh. Arkadaşlar köftelerin üzerine tavadayken cheddar peynirlerini de eritiyoruz bu şekilde. Daha sonra hamburgerlerimizi hazırlıyoruz.
Anne turşu yok.
Cheddarları attıktan sonra, erittikten sonra arkadaşlar üstüne kornişon turşusu doğradım bu şekilde ince ince.
Yani turşu değil mi?
Turşu sevmeyenler koymayabilirler ama turşu çok güzel oluyor. Cheddarların üstüne turşuları bırakıyorum.
Seninkine turşu bırakalım mı Mehmet Akif?
Hayır. Hayır baba.
Tamam. Turşuların üstüne yuvarlak bir şekilde doğradığımız domatesleri bırakıyoruz. Seninkine domates de atmayalım. Değil mi?
Hı hı.
Ketçap mayonez.
Evet.
Ha, istiyor musun ketçap mayonez?
Evet.
Tamam. Domatesleri de attıktan sonra isteğe göre yine ketçap mayonez sıkıyoruz arkadaşlar.
Hı. Aa bak.
Mehmet Akif, ketçap mayonez olsun mu seninkinde?
Evet.
Tamam, şu ikisi de seninki olsun sade.
Çok heyecanlıyım anne.
Ketçaptan sonra mayonez de ilave ediyoruz arkadaşlar. İsteğe göre marul da koyabilirsiniz. Biz marul koymayacağız bu seferlik.
Anne, şunu alayım bir.
Evet, hamburgerlerimiz hazır.
Anneciğim, onunla işimiz yok artık.
Yanında tüketmek için patates de bırakıyoruz.
Bunda yok.
Patatesleri öncesinde kızartmıştık.
Yok.
Evet, son aşamaya geldik arkadaşlar. Hamburgerlerimiz hazır. Yanına patates kızartmasını da bıraktık. Beraber tüketeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir tarif oldu bence. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olarak bize destek olmayı unutmayın.
Herkese iyi günler.
Herkese iyi günler. Mehmet Akif'in de dediği gibi.